Bu bütün her şey, kainatta her şey, zerre-i miskal.
Çek kamerayı bir de.
Bir ağacın ayet, yaprağı bizim iznimiz olmadan düşmez.
Kendi
Düşmez. Risale-i Nur öyle bir Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri öyle bir anlatmış ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Selman-ı Farisi'nin arasında geçen bir konuşma örnek veriyor. Diyor ki oturuyorlardı, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dal aldı, yapraklı, kuru yapraklı bir dal. Şöyle diyor bir salladı. Bütün yapraklar döküldü. Dedi ki Selman bu nedir biliyor musun? Dedim ki Allah ve Resulü daha iyidir ya Resulallah, bu nedir? Dedi ki Selman, mümin bir kul, mümin bir kul ona bir musibet, bir hastalık, sıkıntı geldiği zaman sabrettiği takdirde diyor Allah Teala onu temizlemeyi murad etmiş. Tıpkı diyor bu daldaki yaprakların döküldüğü gibi onun günahları, günahları dökmüştür. Bediüzzaman Said Nursi de şu ayeti söylüyor. Estağfirullah. Ellezine izâ esâbethum musibetun gâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciun. Hocam ben bunu düstur edindim. Ne görürsem göreyim inna lillahi ve inna ileyhi râciun. Hasta mı oldum? İnna lillahi ve inna ileyhi râciun. Bir kaza mı gördüm? İnna lillahi ve inna ileyhi râciun.
Rüya yormadan da niyet ediyoruz ya ondan. Hep Allah'a dayandırıyoruz işleri.
Şimdi diyor ki diyor ki işte diyor bu diyor hastalık, musibet sana diyor bir vazifelidir.
Ve o açabiliyor, okuyabiliyor ondan sonra Allah'ın izniyle.
Sende bir görevlidir bunlar diyor.
Tabii, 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 tabii.
Onlar diyor sen sabret, o diyor görevini, vazifesini bitirsin ve gitsin. Ki dahi sen de diyor bu konuda kazanmış ol.
Aynen ben de öyle düşünüyorum. Hatta diyorum ki o mikroplar izni olmadan, Allah izni olmadan.
Ben aynen bile.